Yeah. Arsız Style'a, Esmerke, Mistiki, Antakya, Arabekse. Saygılar.
İçimden akan yaşlar, sensizken yüreğim sızlar, aşkınla duygulanıp gelmiştim sana kalbim.
O güzel saçlarına baktım da, o ela gözlerine yandım da, vurulmuşum senin tek bir bakışına, ağlarım şimdi bir başıma. Yoksun yanımda, gel sevgilim, dön bana dön bana. Ayrılık acısı da çekti canıma, şimdi gözümden akan yaşlar, haberin var mı içim yanar.
Durumumuz çok kötü.
Allah'ım ne olur bize bir kapı aç ya Rabbim.
Allah'ım kurtulduk.
Oley Sivas. Sabaha kadar buradayız o gün. Sabaha kadar.
Kardeş merhaba.
Merhaba.
Var mı bir şey?
Ne lazım?
Neler var, malzeme yanında mı?
Böyle kolonya, makarna.
Makarna kolonya ne kadar?
Sana 150 hepsi.
Tamam, bir makarna bir kolonya. İkram var mı?
Parayı alayım.
Üstü kalsın.
Eyvallah. Oo maşallah. Kızarıyor mu ortak bundan?
Oluyor oluyor, biraz daha devam et.
Çevir de yanmasın ortak. Ayran iç ayran. Oo maşallah. İyi oldu. Anne, babam arıyor al.
Alo. Alo. Allah şunu.
Böyle yemeyin. Yemeyin böyle.
Şerefsiz!
Para düşmüyor ki kafaya yemekten.
Eğmeyeceksin kafanı.
Çok saçma.
Haydi son 3 hakkım.
Abimi ara.
Diyor beyni bozuk. Değiştireyim mi demek?
Bir abimi ara, bir ayar çektir. Nerede çektin? O ne lan? Amına kodum. Boş fitil değil mi pezevenk? Masaya yattı şerefsiz.
Tuttum çocukları sokakta, dedim içmeyin. Alkol kötüdür. Alkol kötülüklerin anasıdır dedim. Ve hepsini eve gönderdim. Sonra ben de eve geldim.